Şimdi Kur'an-ı Kerim bu külli, bütün olana emir diyor. Şuradan damla damla inene ruh diyor. Şu emir Allah'ın külli bilgisidir. Bu bilgiden insanlara eriştirilene, ulaştırılana ruh diyor. Peki nefisle ruh arasında nasıl bir ilişki var? Maturidi ince işliyor orayı. Nefis diyor insanın kendisidir. İnsanın iyiliğe ve kötülüğe eğilimli yapısı var. Tamam, bu yapı nedir? İnsan. Yani nefs. Bir insanı öldürdüğüm zaman vicdanım, içimdeki işte o ses bana ya sen ne yaptın falan, öyle bir şey hiç yoktu başta. Ama sonra Raskolnikov karakteri yaptığı şeyden dolayı pişmanlıklar duyuyor. Montaigne'in içimdeki celladım dediği o vicdan onu öyle etkiliyor ki sonunda gidip itiraf ediyor. Ben öldürdüm diyor. Hiç kimse görmedi.
İstanbul Okulu'ndan herkese merhaba. Sevgili seyirciler, bugün Kur'an-ı Kerim'de geçen nefs kavramını ruh ve nefis ilişkisi bağlamında değerlendireceğiz. Konuğumuz Profesör Doktor Şaban Ali Düzgün. Merhaba hocam.
Merhaba.
Hocam, ruh ve nefis kavramlarını bugün değerlendirmek istiyoruz sizinle. Biz iki kavramı da kullanıyoruz aslında. Bu ikisinin arasında nasıl bir ilişki var, nasıl bir bağlantı var? Ne dersiniz ruh ve nefis için?
Evet, Kur'an-ı Kerim iki kelimeyi de kullanıyor. Felsefede de, kelamda da iki kelime kullanılıyor. Aralarında keskin ayrım yapanlar da var. Birbirinin yerine kullananlar da var. Yani İbn Sina'da örneğin nefs yerine bazen ruhu, ruh yerine nefsi kullandığını görüyoruz. Ama mahiyetlerini açıklarken, fonksiyonlarını sonra açıklarken birbirinden ayırdığını da görüyoruz. Gazali'de ikisini birbiriyle örtüştüğünü görüyoruz. Maturidi'de ikisinin birbirinden tamamen ayrı ele alındığını görüyoruz. Keskin ayrımın yapılması biraz Eflatun, Saint Augustin, Descartes bildiğimiz felsefe geleneğinde orada çok keskin bir ayrım var. Bunlar da neredeyse birbiriyle fonksiyon olarak bile, yani hem mahiyetleri ne oldukları birbirinden tamamen ayrı, hem de fonksiyonları birbirinden ayrı. Bizim kültürümüzde mahiyetleri birbirinden farklı olsa da fonksiyonlarını icra ederken çok yakın, gerçekten bazen birbirinden ayırmanın imkansız olduğu bir açıklamalar geliyor arkasından. Bunu bir Sanki kültürümüzde bir kafa karışıklığı var. Mesela insanın canlılığını veren şey nedir dediğimizde ruhtur diyoruz. Yani bir beden ve ruh ayırdığımız zaman, peki nefs burada nereye düşüyor dediğimizde nefse ağırlıklı olarak ve yanlış olarak bizim kültürümüz, işte nefsim bunu bana kötülük yaptıysa özellikle nefsime uydum diyor. Sanki nefis bir kötülük merkezi, orada kötülükler Pandora'nın kutusu gibi orada ve o işte açınca kapağını, yani uyunca ona çıkıyor, sökünü diyor. Öyle bir şey yok. Yani nefis, ha aynen içsel, dürtüsel bir tür libido merkezi gibi psikanalizdeki gibi o öyle bir şey yok.
İçsel, dürtüsel, olumsuz bir taraf gibi görüyoruz.
Nefs aslında insanın kendisidir. Bunu Şah Veliyullah Eddehlevi çok güzel bir ayrım yapar. İnsan anlamında kullandığımız neseme. Neseme kelimesi bugün Arapçada mesela Ankara'nın nüfusu kaçtır diye sorduğunuz zaman kem nesemetu Ankara dersiniz yani. Ankara'daki insan sayısı, neseme bildiğiniz insan anlamında kullanılıyor ve Şah Veliyullah ruh, nefis ilişkisini tartıştığı yerde bildiğiniz nefse tam insan diyor. Bir doktora tezi yaptırdım ben nefs konusunda müstakil, yani Türkiye'de yapılan en iyi çalışmalardan birisi olduğunu çok rahat söyleyebilirim. Tuğba Günal yaptı. Orada nefsin insan anlamına geldiğini, bir kötülük merkezi olarak almanın çok yanlış olduğunu, tabii bu değil sadece ama en azından konuştuğumuz bağlamda bunu söylemem lazım. Peki şu nefsin mertebeleri, işte levvame, önce emmare, sonra levvame, mülhime, mutmainne, radiye, mardiye vesaire diye ayırmalar, bu aslında kişinin kendisi ya. Yani bir insan görürsünüz sürekli kötülük peşindedir. Bu emmare, yani Allah'ın insana doğuştan iki yetiyi yüklediği kabul edilir. Yani insan olmak bunu gerektirir. Nedir o iki yeti? İyiliğe de kötülüğe de meyyaldir. Buna kelam geleneğimiz iyiliğe eğilime mülayemet, kötülüğe eğilime de münakeret. Münakeret dediği nekir, yani çirkin şeyler. Şimdi bir insan düşünün, sürekli belki arzu etmiyor ama içine doğduğu ortam belki onu gerektirdi. Çünkü insan çevresinin çocuğu.
Sürekli kötülükleri göre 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 bir eğitim sürecini de öyle düşün. Sürekli kötülük yapıyor. Bu onun nefsi emmare bir nefis. Öyle değil ya, bu adam kötülüklerin içerisinde doğdu ve oradan kendini kurtaramadı, emmare. Fakat sonra iyilikleri görüyor, okuyor, takip ediyor. Ondan sonra diyor ki ben bunları nasıl yaparım ya? Bana yakışır mı? Ne oldu? Emmare nefis levvameye, yani yapıp ettiğini kritize eden, ben insanım bana yakıştı mı diyen bir aşamaya kendi içinde evriliyor. Sonra iyilikler kısmı artmaya başlıyor bu sefer, mülhime olmaya başlıyor. Öyle bir aşamaya geliyor ki razıye hem mardiye arkasından geliyor. Şimdi yani razı olunan eylemler artık ondan sadır olmaya başlıyor, çıkmaya başlıyor. Hem insanların razı olduğu, hem Allah'ın razı olduğu, hem kendisinin razı olduğu. En sonunda da kamil bir aşamaya geliyor. Bu adamı zorlasan da bir kötülük yaptıramazsın. Ne oldu? Aslında bir nefsin içeride sanki bir nefis var. Biz onu aldık ve bir sürece tabi tuttuk. Kötülükten iyiliğe evirdik. Öyle bir şey değil. Bu nefis dediğiniz insan ve onu eğitirseniz bu hale gelir. Peki nefisle ruh arasında nasıl bir ilişki var? Şimdi Maturidi bence çok ince işliyor orayı. Nefis diyor insanın kendisidir. Az önce işte ayette geçen fe elhemaha fucuraha ve takvaha, orada da Maturidi konuşuyor. İnsanın iyiliğe ve kötülüğe eğilimli yapısı var. Tamam, bu yapı nedir? İnsan, yani nefs diyor. İyi de bunların yerine gelebilmesi için, bunların icra edilebilmesi için bir canlılık lazım, bir enerji lazım, bir güç lazım. O ruhtur diyor. Yani nefsin fonksiyonlarını icra edebilmesi için ve arzu ettiği bir şeyi kamil noktaya çıkarabilmesi için. Örnek, kötü bir nefis vardı, sürekli kötülük yapan nefis yani insan, ama istiyor ki, ya da biz ondan istiyoruz ki kardeşim aşama aşama sen gel, iyi bir insana dönüş yahu. Bunun kemal noktaya gelmesi, bu enerjinin işlenmesi için lazım olan başka bir şey var diyor. Ne o? Ruh diyor. Yani ruh bir anlamda nefsin, yani insanın fonksiyonlarını düzenleyen, fonksiyonlarını kamil bir noktaya, maksimum noktaya erişmesi için ona destek veren bir enerji, güç, rasyonel taraf. Rasyonel taraf denir ruha. Çünkü bir de beden dediğimiz bir şey var. Yani şöyle düşününüz, nefsi, nefis eğer bir merkez olarak alırsak, bu nefsi insan dedik. Ama insanı bir diyorum bedensel tarafı var, bir ruhsal tarafı var. Bedensel taraf bedeni arzular. Mesela öfkem, şehvet, bu tür varlığı devam ettirmeyi, hayatta kalmayı mümkün kılan bütün güçler bedene ait.
Biyolojik ihtiyaçları kapsıyor.
Biyolojik, beden biyolojik, fizyolojik. İyi de onu kontrol eden süreçler ruhsal, yani rasyonel. Şöyle diyelim, bir olaya müdahale edeceksiniz. Bu olaya müdahale etmeniz için bir haksızlık var. Haksızlığa müdahale edeceksiniz. Onun için sizin bedeninize ihtiyacınız var. Kolunuza vesaire, değil mi? Bedensel bir müdahale lazım. Ama o bedensel müdahalenin bir zulme dönüşmemesi için, onun kontrol edilebilmesi için bir rasyonel denge unsuru lazım. O sizin ruhsallığınız diyor Maturidi. İbn Sina'da da öyle. İbn Sina'da ruh ve beden ayrımı var. Mevlana'da ruh ve beden ayrımı var. Bu ruh ve beden ayrımında işte Maturidi'de bu var. Fakat birbiriyle şunu söylemeye çalışıyorum. Descartes gibi aralarında neredeyse ilişkinin sıfırlandığı iki ayrı entite, iki ayrı mahiyet, iki ayrı fonksiyondan bahsetmiyor. Biri diğeriyle zorunlu olarak ilişkide.
Senkronize.
Birini çıkarırsan, yani ruhu fonksiyonsuz bırakırsanız nefsiniz, yani insan ölür gider. Yani nefsle insanı eşitlemiş olduk. Sonra insanı ikiye ayırdık. Bedensel taraf ve ruhsal taraf. Allah insana ruhundan üflemiştir ayeti kerimesini alimlerimiz. İnsanın bu kontrol eden, düşünen bedensel dürtülerin nereye gidebileceğine dair o kontrolü yapan ana merkez olarak kabul ederler. Şimdi biz konuşurken başta dedik ki buna sana ruhtan soruyorlar diye başlık atalım bu bölümümüze. Bu bir ayeti kerime. Yes'elûneke anir ruh. Sana ruhtan soruyorlar. Kul de ki er-ruhu min emri Rabbi. Rabbimin emrindendir. Ve mâ utitum minel ilmi illa galila. Ama size ilimden çok az bir şey verilmiştir. Şimdi Kur'an-ı Kerim'deki ruh kullanımı ile biz programın başından beri kullandığımız ruh, nefs ve beden arasındaki ilişki birbirinden biraz farklı. Bir ayrım meselesi yaptık biz. Çünkü nefs kullanılıyor, ruh kullanılıyor ve bedenimiz var. Bunlar arasında nasıl bir ilişki var sorusu doğru bir soru, güzel bir soru ve ona o çerçevede bir analizimizi yaptık, anlaşıldığını düşünüyorum. Ama Kur'an-ı Kerim sana ruhtan soruyorlar dedikten sonra başka bir kelime daha var orada devreye sokulan. Meallerden bir kısmı yanlış olarak bana sorarsanız. Şöyle diyorlar, yani sana ruhtan soruyorlar de ki O Rabbimin emrindendir. Yani bilinmez bir şey. Onun Allah'ın işidir yani. Bunu sormayın diyor. Doğru değil bu tercüme. Ruh kelimesini analiz ederken Kur'an'da emir kelimesiyle birlikte analiz etmek lazım. Bunu çok iyi yapanlardan bir tanesi Muhammed İkbal'dir. Şöyle örnek vermem gerekirse, yani şu bir su havuzu olsun. Bu havuzun altından şuradan bir delik açalım ve şuradan havuzun içinden su küçük küçük aksın. Şu havuzun suyu ile buradan akan su aynı sudur.
Evet.
Ama kaynak burası. Şimdi Kur'an-ı Kerim buna emir diyor. Bu külli, bütün olana emir diyor. Şuradan damla damla inene ruh diyor. Şu emir Allah'ın külli bilgisidir. Bu bilgiden insanlara eriştirilene, ulaştırılana ruh diyor. Niye böyle bir yorum yaptık? Çünkü ayet bitmedi. Diyor ki ve ma utitum minel ilmi illa galile. Size bu havuzdan az bir şey verilmiştir. O ilimdir, o ruhtur. O zaman anlıyoruz ki Cebrail'in adı da Kur'an-ı Kerim'de ruh olduğu için, Ruhul Kudüs olduğu için ruh Kur'an-ı Kerim'de öncelikle bir bilgi taşır. Bilgidir. O zaman bu bilgiden size az verildi. Bilgiyi biz nereden alıyoruz? Bilgimizin kaynağı, bilincimizin kaynağı, bütün bunlar bize üflendi deniyor. Yani Allah'tır. Allah bu bilinci, bilgiyi bize veriyor. Başka, yani var etti bizi o anlamda. Bizim dışımızdaki varlıklarda bu bilgi yok. Canlılık var. Aynı onlar gibi canlıyız. Yani %98 benzerliğimiz var bizim genetik olarak maymunlarla ve birçok hayvanla. %98. Peki %2 farklılığımız nerede? %2 farklılık işte bu bilinç. Yani hem kendimizi biliriz hem dışarıya ilişkin bilgimiz vardır. Başka varlıklarda yok. Peki bu nedir? İşte bu Kur'an-ı Kerim'in ruh dediği şeydir. Ruh bilgi temellidir, bilgidir. O ruhu bize taşıyan Cebrail'in adı ruhtur, Ruhul Kudüs'tür. Birçok ayeti bir araya getirirseniz anlarsınız ki Kur'an-ı Kerim'in ruh terimiyle felsefe ve kelamda tartıştığımız ruh, nefis ve beden arasındaki ilişki birbirinden biraz farklı. Ama biraz farklı diyorum ama geldiği noktada nihayetinde şurada örtüşüyor. Söyledik ki nefs insandır. İnsanın kendini bilmesi ve nefsin fonksiyonlarını icra edebilmesi için ruh lazım. Ona da rasyonellik dedik. Allah'la irtibatı ona üflemiş olması dedik.
Üflemesi orada canlılık artı canlılık vermesi artı bir bilgi dışarıya dönük ve bir bilinç içeriye dönük vermiş olması anlamına gelir. Ruh dedik. Bu tartışmanın işte Yunanca'da psüke adıyla konu tartışıldı. Latince'de anima denildiğinde aynı tartışmalar gündeme geldi. Yani bu sadece bizim coğrafyamızın değil, her coğrafyada tartışıldı ve özellikle Eflatun bu meseleyi ele aldığında onun ele alış biçimi şuydu. Beden öldükten sonra varlığa devam etme potansiyeline sahip bir cevher bulun bana dedi adam. Ona da psüke dedi, yani ruh dedi. Ruha niye üzerine gidiyor ruhun Eflatun ya da Saint Augustin? Diyorlar ki ben gözlemliyorum ki insan bedeni ölümlü, gözümün önünde görüyorum. Ama öyle bir cevher olsun ki bu varlıkta o bedenle ölmesin ve varlığa devam etsin. Bu İbn Sina'yı da etkileyen ölümsüzlük, ölümsüzlük, sonsuzluk arzusunun içine gömülü olduğu bir cevher verin bana.
Ölümsüzlük ve sonsuzluk arzusuyla.
O ruh olarak ortaya çıktı. Mevlana'da öyle tezahür etti, İbn Sina'da öyle tezahür etti. Beden ölse de ruh ölümsüzdür dedi ama kelamcılar bedenin ölümüyle ruhun da ona tabi olduğu için bakın fonksiyonlar biter. Ruhun ölümsüzlüğü diye bir şey yok kelamcılarda. Bedenle ölür sonra tekrar diriliş beraber olur diye bir teori geliştirirler.
Yeniden, yani bedenin de yeniden yaratılması da ruhun da yeniden işleve kazanması.
Ona iadesi, tekrar iadesinden bahsediyor.
Evet, iadesi. Şimdi burada hocam ruh ve bedeni ayırdık ama aynı zamanda bir bütünlük, beraberlik olduğunu da söylüyoruz. Ruhun ilahi bir bilgiye kaynaklık ettiğini söylüyoruz. Bunun üzerinde de bir nefs var ve bunun mertebeleri olduğunu, insan karakteri içinde bunların da değişip dönüşebileceğini söylediniz.
Harika.
Şimdi burada hocam nefis mücadelesi dediğimiz şey insanın içsel bir çatışması olarak mı okunması gerekir? Ya da burada dışarıdan bir müdahale gibi görülen, algılanan şeytana uydum lafı var mesela. Şeytan nefse nasıl bir müdahale edebilir, edebilir mi? Bunları nasıl yorumluyorsunuz?
Ona hemen geleceğim. 2 dakikada özetleriz onu ama şu örneği ben anlaşılsın diye vermek isterim. Şimdi şu elimizdeki telefon bizim bedenimiz gibi düşünün lütfen. Bu telefonun bir işletim sistemi var. iOS ya da Android. O onun nefsidir. Ama o nefsin işler hale gelebilmesi için bilgi yüklemem lazım, aplikasyonlar lazım vesaire. Onlar da ruhtur. Yani ruh olmasa bunun sadece işletim sistemi bu telefonu telefon yapmaz.
İnsanda da öyle. Bedenin var, o bedenin işletim sistemi var. Herkeste nefs var, aynı. Ama herkesin ruhsallığı, farkındalığı, bilinci, bilgisi birbirinden farklı. Ruhsallık bizi birbirinden ayırır. Allah'ın sana da bana da ruhundan üflediğini diyoruz ama birimiz gidiyoruz, Allah korusun çok, işte adam öldürüyoruz, birimiz gidiyoruz, adamları hayatta tutmaya çalışıyoruz. Bu nefisle ilgili değil, bu ruhsallıkla, o kemalle ilgilidir. Dolayısıyla ruhi olan, rasyonel olan, sizin sorduğunuz soruya geldik. Nefsi olana ne kadar eşlik ederse, ona ne kadar ışık tutarsa, rasyonel olan, ruhi olan, nefsin o iyi ya da kötü yönlerine, yani iyiye kötüye eğilimliliği diyelim. Onun, yani sanki nefsi yarattık, şuraya kötü, buraya iyi kodla yazdık. Böyle olacak, hayır. Bu imkan ve ihtimal demektir. Her insanın iyilik ve kötülük yapma ihtimali kendisine, insan bu tanımın içindedir, kodlanmıştır diyeceğim ama yanlış anlaşılır diye söylemek istemiyorum. Yani güneş dediğiniz aklınıza ne gelir? Isı ışık gelir doğal olarak. İnsan denilince aklınıza ne gelir? Melek gelmiyor. Yani hem iyilik hem kötülük yapan bir varlık geliyor. İnsan bu. İşte bu insanın nefsi bu. Peki kötülük yapabileceğime göre yapmak istemem ama o zaman o ortamda bulunmayacaksın, eğitim alacaksın, iyiye kulak vereceksin. Ondan sonra şu bahsettiğimiz aşamalar yavaş yavaş, yani ya bir insan hayatında hiç kötülük yapmayan, yapmak istemeyen birisine bu aşamalara hiç de uğramaz yani. O adam nefsi emmare, hep kötülük peşindeki bir adam hiç olmamış olabilir. Öyle bir kemale yükselme bir adam için hiç olmaz. Doğru mu? Bu aşamalar herkes için geçerli değil. Bu normalde bir kötü bir adamın, kötü bir ortamdaki bir adamın iyileşme sürecinde hangi aşamalara uğradığı.
Evet hocam.
Öyledir. Şimdi Fatma Hanım şöyle düşünün. Bir adam Raskolnikov örneğini da Dostoyevski veriyor ya.
Evet.
Önce diyor ben öldürürüm bu kadını ve bir temizlerim, yani toplumu bir kötülükten kurtarırım.
Hı hı.
Kendi kendine kuruyor. Ama ya bir insanı öldürdüğüm zaman vicdanım, içimdeki işte o ses bana ya sen ne yaptın falan, öyle bir şey hiç yoktu başta. Ama sonra Raskolnikov karakteri yaptığı şeyden dolayı pişmanlıklar duyuyor. Montaigne'in içimdeki celladım dediği o vicdan onu öyle etkiliyor ki sonunda gidip itiraf ediyor. Ben öldürdüm diyor. Hiç kimse görmedi. Polis yok, jandarma yok ama içindeki o ses, vicdan, işte o ruhsal tarafın nefsin bir eylemini değerlendirmesi ve gidip işte söylemesi oldu sana levvame. Ben bunu yapmamam gerekirdi, insanım ben. Görüyor musunuz? Bir aşama kendi içerisinde Bir süreci işletmiş oldu.
Aslında insan doğası gereği buraya yönleniyor diyebiliriz o halde. Şimdi hocam ruh ve nefis demişken psikoloji ilmini de anmadan geçmek istemiyorum. Belki de başlı başına apayrı bir konu burası ama buradaki ruhun dönüşüm süreciyle ilgili, nefsin mertebeleriyle ilgili süreçte bahsettiğiniz gibi dışsal birçok koşul olabilir, kötü bir ortamda doğmuş, büyümüş olabilir. Buradaki iyileşme sürecinde Allah'a yönelme, daha iyi bir insan olabilme, nefsin daha yüksek mertebelere erişmesi için gereken süreçte psikoloji, pozitif psikoloji ilminin nasıl bir yeri, önemi, etkisi olabilir? Bunu nasıl görüyorsunuz?
Bu tamamen şöyle, yani insanın ruhuna, rasyonel tarafına, yaptığımız bilgi tarafına, algı tarafına, bilinç tarafına yaptığımız her telkin otomatik olarak o ruhun irtibatlı olduğu insanın iyi ve kötü tarafına etki ediyor. Yani şöyle, biz ruhla ilgiliyiz. O ruha yaptığımız insanın rasyonel, algılayan, idrak eden, yani şöyle diyelim, yanlış ifade kullanmayalım, nefsi idrak merkezi olarak görürler. Bu şu demek, ruha yaptığımız her telkin otomatik olarak nefis tarafından idrak ediliyor ve kendine yeni bir çeki düzen veriyor. İdrak kaynağı denir, nefistir. Ama o idrakin gerçekleşmesi için ona etki edecek bir mekanizma var ve o mekanizma işte bilgi dedik ona biz, bilinç dedik, farkındalık dedik. O ruhsaldır. Ona yaptığınız her telkin, onun için yaptığınız her eğitim, her söz, her güzel telkin diyelim, nefis tarafından algılanıyor, idrak ediliyor. Yani büyük bir güç merkezi olarak düşünün trafo. O trafodan enerjiyi ilk alan ruhtur. Enerji çünkü rih, rüzgar ve enerji demek. Ruhla aynı kökten onu alır. Sonra gerektiği kadar nefse verir. Nefis de onu idrak eder, alır ve değişimi, dönüşümü gerçekleştirir. Süreç bir analizle, insanın iç dünyasını analiz ederek, gözlemleyerek bu tür bir etkileşim, böyle bir mekanizma kurulmuş duruyor. Bunlar birbirinden kopuk şeyler değil ama nasıl birbirini etkiliyor, süreci bu şekilde anlatmak mümkün. Biraz gerçekten felsefe ve kelam dersi gibi oldu.
Evet.
Biraz ağır biraz Ramazan için hem de aç karınla dinleyeceği için dostlar biraz ağır olmuş olabilir ama iftardan sonra bir daha dinlesinler arzu ederiz.
Biraz yoğun bir anlatı oldu ama. Evet. Evet, yani bu haliyle nefse insan dedik, ruh bu insana verilen bir canlılık ve beden de tüm bunların zuhur ettiği yer olarak göreceğiz. Doğru mudur hocam? Böyle mi anladım?
Doğru, doğru. Tam bu, tam bu, tam bu.
Tamamdır. Çok teşekkür ederiz değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Sevgili seyirciler, ruh, nefis ve beden ilişkisini konuştuk bugün. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.